Arkadaşlar tekrar tekrar merhabalar. Az evvelki talihsizlikten sonra ayarları yaptık. Umarım görüntü çok çok fazla bozulmamıştır. Sanıyorum rakip base'ler işaret ediliyor. Bu arada
Burada kimin base'leri işaret ettiğini bilemiyoruz tabii.
galiba benim klavyemde bir sorun var abi. Çünkü ben işaret ettim onları.
Aa, o zaman mouse'a tıkladığında mı işaret ediyorsun yoksa
Evet abi.
o zaman klavyenin ok tuşlarıyla hareket etmen daha iyi olacak.
Görüntüyü sana versem olur değil mi?
Tabii.
Kamerayı sana kilitleyeceğim abi. Nedir bu? Ben de anlamıyorum ama yapacak bir şey yok. Evet abi, şu anda oyun kamerasını sana teslim etmiş bulunmaktayım. Ben gidişatlar hakkında bilgileri vereyim bir yandan. <clears throat> Tabii 2'ye 2'de isim tabını açamıyoruz. Şuradan bir kontrol edeceğim. Evet arkadaşlar, temsilcilerimiz daha doğrusu Uliking ve C gördüğünüz üzere haritanın kuzeydoğu kanadındalar. Güneybatıda da Polonya'nın temsilcileri Tefel ve Dystar olacak. Mirror matchup diyebiliriz. Yani iki tarafta Terran Zerg kombosu kurdular. Bakalım neler olup bitecek. Artı benim nedir bugünkü başımıza gelen aksilikler. Neyse, en azından yayınımız var. Ona da şükür. Bir yandan da bakıyorum ben olan bitene. Gördüğümüz gibi Scout SCV ilerlemeye başladı. Geçen oyun abi biz göremediğimiz için maalesef tabii. Yani müftüden kaynaklı bir hata var mıydı o hani kaybedilen şeyde, yoksa çok doğru mu oynadı rakip Dystar?
Rakip doğru oynadı. Rakip aslında çok iyi oynadı. Orada Müftü hani ne kadar işçi alsa da mesela bir Banshee başına 3 veya 4 işçi alarak ekonomik olarak bunu kabul edilebilir gösterse de devamlı olarak asker kaybediyordu her Hellion kaybedişinde veya Banshee scan atılıp öldüğünde. Bu da Dystar'ın beklediği artı bir Combat Shield, Medivac, Timing atağa karşı Müftü'yü çok savunmasız kıldı.
Evet.
Yani bu taciz oyununun kaçınılmaz sonu diyebileceğimiz, bir süre sonra tacizi bırakıp yani ekonomik veya ordu üretimine, düzenli bir ordu üretimine geçirmenin ne kadar önemli olduğunu gösterecek.
Burada Tefel'in bir üs aldığını görüyoruz.
Şu anda 3. üstünü alıyor. Aynı şekilde sanıyorum YouLiking de alıyor. Evet arkadaşlar. Ben bir daha bir riske girerek tıklamayı deneyeceğim. Bakalım sinyal veriyor mu? Aslında yapmayacaktım ama çok merak ettim. Şuradan bir base'e tıklayalım mesela. Evet, galiba düzeldi.
Orada
Ha, haritada tıkladığımda sinyal çakıyordu, pardon. Neyse, yine de kontrolün sende olması daha rahat olur abi. Çünkü minimap'i kullanamadıktan sonra geçiş yapmamız çok zor. Bu arada YouLiking'in linkleri orada işçi alabildiler mi acaba? Ben bir gidişata Unit Lost tabına bakayım. Sanıyorum bir işçi almışlar 50 kayıp gösterdiğine göre. Tabi bu süreçte 6 link kaybetti. Bu belki biraz dezavantajlı sayılabilir ama tabi oyunun başı ki linkler de kolay harcanabilen üniteler. İki tarafta ekstra üstlerini aldılar, doğal üstlerini ve iki tarafta da Zerg yaptı bu işlemi. Ki zaten normal olan da budur. Burada bakıyorum ben. Herhangi bir aksiyon yok şu anda. Bir all-in tarzı bir şeyler olacak mı diye bekliyorum ama bir yanda Blue Flame araştırması var Dystar cephesinde.
burada bir all-in olabilir aslında. Roach Hellion all-in'i gelecekmiş gibi geliyor karşı takım.
Evet, bir Roach Hellion, Blue Flame Hellion all-in'i gelecek sanıyorum Polonya cephesinden. Bizdeki üretimlere bakıyorum ben.
Like,
Şu anda Lingler var ki çok sakat. Hellion'lar var. Roach'lara karşı etkisiz olacak.
burada bizim iki oyuncumuz da expand yaparak büyük risk alıyorlar. Karşı taraf bunu cezalandıracakmış gibi duruyor.
Evet, şu anda Hellion'ları hareketlendirmeye başladı Dystar. Roach'lar da aksiyona karışıyorlar.
Gördüğümüz üzere çok yani 7. dakika için oldukça güçlü bir ordu. Maalesef C ve YouLiking'in tutabileceğini sanmıyorum.
Evet. Şu anda Roach Hellion eşliğinde girdiler. Bakıyorum ben. Çok parlak değil dediğin gibi. Buradaki işçiler, üstler rahatlık çabuk yem olacaktır ama onları zaten çok derdinde değiller. Maksat ana üsse girip GG dedirtebilmek. Roach sayıları kaç? Gerçekten Blue Flame Hellion ve Roach All-in'le hakikaten görmüyorsanız, hazırlıklı değilseniz yapacak hiçbir şey yok. Şu anda Roach'lar burayı yiyor, Hellion'lar işçileri yiyor. Evet, 8 dakikada süratli bir good game gördük.